Zaten uyarlama olan bir oyunu öğrenci ve okul koşullarında sahneye uyarlamak sizi ne açılardan zorladı?
Evet, öncelikle hangi oyundan uyarlama olduğunun bilinmesi gerekiyor. Çünkü çok fazla diğer oyuna atıfta bulunan bir oyun. O yüzden de bizi en çok endişelendiren şey bunların anlaşılmayacağı olmasıydı. Beni de öyle. Bizim bölümde bu oyun okutulduğu için birçok öğrenci bu referansları anlayabildi tabii. Ama dışarıdan izleyenlerin bunu anlayıp anlamadığından emin değiliz ve bunları tam olarak sahneye yansıtabilmek için metinle oynamamız gerekti. Bunlar sanırım en zor kısımlarıydı ama en sonunda herkes beğendi sanırım ve güzel bir şey çıktı ortaya en azından. Tabii bir de teknik olarak zorluklar vardı. Çünkü adaptasyon olduğu için daha modern sahneleme teknikleri kullanılıyordu ve bizim de okulumuzda tiyatro sahnesi olmadığı için fakültemizde bunları orada uygulamaya çalışmak bizim konferans salonumuzda birazcık zor oldu. Çok fazla değişiklik yapmak zorunda kaldık. Sürekli yenilemek zorunda kaldık kendimizi. Bunlar en büyük zorluklardı bence.
Görevlerim benim biraz fazlaydı. En temelinde ben backstage için girdim. Hatta direkt böyle bir gün ders arasında Duygu Hoca'nın kapısını çalıp "Hocam, fotoğrafçı lazım mı?" dedim. O da "Olur ama backstage'de de yer alırsan olur." dedi. Ben de "Tamam." dedim. Onun haricinde backstage özelliğinde genellikle biraz daha backstage'i aşıp hem backstage'in hem de cast'ın işte günlük provalarının ya da o yaşamı kaydetmekle görevliydim. Oyun sırasında sesten sorumluydum. Bir de tiyatroyla özel hayatın dengesini sağlamak kişiden kişiye değişen bir durum. Bu yüzden de birileri gelmediği zaman da onların yerine ben oynadım. İşte ne bileyim, Usher, Dead, Everybody, A, B, C, D. Başka ne kaldı? <laughs> Vardı yani. Bir öyle hani ne deniyor? Understudy mi deniyor?
Evet.
Ha, understudy oldum.
Ben backstage'de görevliydim. Başta oyun için bir sürü prop hazırladık. Ve bu propları yer değiştirdik sahnelerde. Yani benim görevim buydu.
Görevler arasında seni en çok zorlayan ya da uğraştıran şey ne oldu?
Aslında mezar taşını nasıl yapacağımızı çok düşündük başta. Hani bir türlü böyle kağıtları falan kesip mi yapsak diyorduk ya da nasıl yapabiliriz falan diyorduk. Benim aklıma sandalyeyi böyle tutup çizmek geldi. Öyle değişik bir şekilde yapmıştık. Bir o zorladı sanırım. Onun dışında bir ağaç birazcık ağır geliyordu. Sonra onu da hallettik falan. İdil sağ olsun. O şekilde.
Bir yönetmen olarak üzerinize düşen görevler neydi ve yönetmenlik yapmayı düşünen insanlar için neler söyleyebilirsiniz?
Bu birazcık hangi toplulukla yapıldığına bağlı tabii. Burada tabii ben hoca konumunda da olduğum için bütün sorumluluk bana düşüyor. Salon ayarlamak, sahne amiriyle görüşmek, en son kararları benim vermem gerekiyor. Normalde daha profesyonel topluluklarda tabii ki bölünmeler oluyor, görev dağılımı daha fazla oluyor. Bu noktada o yüzden her şeyi düşünmek durumunda kalmak zordu. Ama Önümüzdeki yıl daha tecrübeli bir ekiple olduğumuz zaman bu seneden gelenlerle beraber biraz daha okulda işleyişin nasıl olduğunu bilenler olacağı için daha bir görev dağılımı olabilecek. Bu anlamda biraz rahatlayabileceğiz. O yüzden tavsiyem direkt işin içine girmeleri. Tecrübeyle birlikte zaten bir süre sonra neyin nasıl yapıldığını, o işlerin nasıl ilerlediğini öğrendikçe zaten daha da güzelleşecektir her şey. O yüzden bence fazla düşünmeden başlamak en güzeli.
Sahne menajerliği yaptın. Hem kostümleri planladın, hem bütçeyle ilgilendin, hem de sahne esnasında ışıkçıydın. Bu deneyimlerini bize nasıl anlatmak istersin?
Bu deneyimlerin hepsi birer birer çok komplike olmakla beraber hiçbirini tamamen kendi başına yapmadım. Backstage olarak çok koordine, çok inanılmaz birbirine bağlı ve herkesin birbirine yardım ettiği bir ekibimiz var. Bunlardan sadece benim tek başıma ilgilendiğim şeyler olarak ışığı ve sahne yönetimini sayabilirim. Işık kısmından önce bahsedeyim. Tuğrul İnal'ın ışık sistemiyle birazcık sıkıntılar yaşasak da sonuçta her şey yolunda gitti. Ve genel olarak çok bir sıkıntı yaşamadık ışık konusunda. Sahne geçişleri olsun, işte ışık sisteminin durumu olsun. Onun dışında sahne yönetimi olarak oyuncularla birebir ve grup olarak bazı çalışmalar yaptık. Hem onların oyunculuklarını geliştirmek hem sahnede duruşlarını iyileştirmek için. Hareketlerimiz oldu. Böyle senaryodan oyunculuk yaptığımız şeylerimiz oldu. Ses açmalarımız oldu ve bütün bunlar sırasında çok eğlendik. Geri dönüşler aldım bunların yararlı olduğuna dair. Bunlar da beni çok mutlu etti zaten.
Ben direkt zaten backstage için auditionlara katılmıştım. Duygu Hoca seçtikten sonra biraz backstage'in şu kostüm belirleme ve sahne düzeni işlerine yardımcı oldum. Daha sonrasında zaten dans sahnesi için bir koreografi düzenledim. Ondan sonra da Duygu Hoca ile birlikte broşür üzerinde çalıştık. Benim için bu hepsini bir arada yapmak çok güzeldi çünkü boş durmayı sevmiyorum. Hani evet biraz <laughs> yorucu oldu. Hani Duygu Hoca'nın ofisine koşturma işte, Sıhhiye'deki dans salonlarına gitme falan derken ama çok güzel bir iş çıkardığımı düşünüyorum.
Ben backstage'deydim. Yani sadece backstage'de olmakla kalmıyor bu ama birçok şeyi yapıyoruz oyuncularla beraber. Mesela oyun gününden önce sürekli prop değişimi ya da proplarla ne kullanabiliriz gibi şeyler yaptık. Ağaca bulmaya çalıştık. Kıyafetlerin mesela kazının değişim sahnesini nasıl yapabiliriz diye ona baktık. Sahneden propları çıkarmak, propları getirmek, o zamanı ayarlamak gibi şeyler vardı. Oyun öncesinde, sahnelerden önce makyajlarda, saçlarda arkadaşlarıma yardım ettim. Genel olarak bunları yaptım backstage olarak.
Ben genel olarak backstage'den sorumluydum. Dolayısıyla aşağıda backstage'deki düzenin sağlanmasıyla <laughs> bayağı yakından ilgilendim. Saçlarla, kostümlerle, makyajlarla hep birlikte ilgilendik. Onun haricinde sahne geçişlerinde neleri değiştireceğimiz konusunda ufak katkılarım oldu.
Böyle. <laughs>
Tiyatro senaryosu yazarlığı yapmak isteyen öğrencilerimiz için önerileriniz var mı?
Bol bol okumak kesinlikle. Yazarlığa giriş 101 diyeceksek bunu okumak diyebiliriz. Çok fazla oyun okumak, birazcık tiyatro tarihinden haberdar olmak gerekli bence. Nasıl gelişmiş tiyatro sahneleme teknikleri, yeni neler var? Mesela pandemi geçirdik, pandemiden sonra ne gibi değişiklikler oldu? Bunları bol bol okumak, önemli yazarları okumak çok önemli diye düşünüyorum. Başta çünkü onları taklit ederek başlıyor her şey ama daha sonra insan kendi sesini bulabiliyor diye düşünüyorum. Tabii yazar olmadığım için bu konuda ne kadar doğru yönlendirme yapabilirim bilmiyorum ama bir eleştirmen tarafından bakacak olursak bence böyle.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim. Seneye bekleriz. Görüşürüz.
<laughs>